Yalnız şu an biz şeydeyiz. Dolmabahçe Sarayı'ndayız ve bugün buraya geldik.
Evet, çekiyorum Eren.
Haremin girişi bu tarafta. Önce hareme girelim. Harem erken kapanıyor yıldız.
Şimdi hareme gireceğiz. Dur, olacak.
Saat dörtte kapanıyormuş çünkü harem.
Yalnız harem böyle padişah ailelerinin kaldığı.
Ha, balık gibi bu.
Arkadaşlar burada balık ya da kurbağa yavrusu bunlar.
Balık balık. Bak çok küçük balıkları var.
Balık.
Aşırı Allah.
Eren dikkat et.
Aşırı küçük balıklar var. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama İnşallah belli oluyordur.
Tamam gel hadi.
Dur bir saniye kapatayım.
Aa,
Bebeğim.
Allah.
Ay pardon.
Arkadaşlar burada manolya ağacı diye bir ağaç var.
Çiçeğini de göster.
Şey, bayağı
Evet, evet.
Süper.
Allah alamadım.
Tamam. Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi şurası da sarayın girişi. Şimdi sarayın içine giriyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu alette orada bir yazılı bir şey var. Şununla kodu giriyorsun, anlatıyor sesli olarak. Şurada bir tane geçit var. Oraya da göster. Oradan böyle gemiyle padişahlar falan galiba buraya geliyor.
Vay. Çok güzel bir kapı.
Arkadaşlar az önce yanlış söylemişim. İlk harem, ondan sonra sarayın içine gireceğiz. Buradan biraz arkadaşlar burada yukarıda bir şey var.
Bak bana. Vay.
Ne var?
Ne oldu?
Haremin girişi. Şurası haremin girişi.
Müthiş çok kap.
Burada arkadaşlar sorular var. Burada ama tavuk var. Ama tavuklar
Süpermiş. Hindiler var Eren. Hindiler var, horozlar var.
bayağı arkadaşlar burada bayağı bir şey var.
Ben
Yani
Arkadaş var demek ki ya.
Bir yerde.
Önemli böyle.
Tavus kuşu var. Aa, orada hayvanat bahçesi gibi bir şey var.
Evet. Ne bahçesi?
Evet.
Bu sarayın kendi şeyi.
Ay bıldırcınlara bak.
Bir şey yapmak lazım. Bunlar benim buldum.
Açık Eren şu.
Arkadaşlar burada hayvanat bahçesi gibi bir yer var. İlginç bir yermiş burası ya. İlk defa görüyorum ben de. Ya tavus kuşu var. Yok mu?
Bak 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 bak. Kabarına kabarına gel Fatma. Eren geç şöyle geç. Geç o tarafa doğru bak.
Aa süper.
Eren şöyle bana doğru bak.
Eren çok güzel.
Aa, sülünler var.
Evet, sülünler var.
Ay.
<laughs>
<laughs> Sülünleri de yok. Şurada sülünler var.
Evet bak. Senin de en arkada.
Ay nasıl titretiyor kendini.
Masaj koltuğu gibi.
Hmm. Eren çok herhalde.
Bakın arkadaşlar bıldırcın. Bak bak. Ödük gibi ses çıkarıyor ve bunlardan bir sürü var. Başka hayvanlara bakalım.
Kuşlar bulunmaktadır. Osmanlı döneminde kuş bahçesinde bulunan kuş hastanesinde kuşlar tedavi edilirdi diyor.
Bir tek kuş hastanesi mi?
Evet, hem kuş hastanesi hem şey var.
Dur aç söyleyeyim. Fena. Fena.
Şarkı söylüyorlar ya.
Ha, orkestra koymuşlar.
<laughs>
Orkestra koymuşlar dedim bunlar ya. Şurası bambu ormanı ve harem. Arkadaşlar şimdi az önce haremi gezdik şurada. Şu kapıda haremden oradan çıkıyorlarmış. Şuradan at arabasıyla geçiyorlarmış. Anlıyor anlatım bilmiyorum. Haremin içinde böyle e, bir sürü yatak odası, bir sürü salon, mavi salon, bir, bir tane ayı postu vardı. Ondan sonra teleskop vardı bayağı büyük. Atatürk'ün öldüğü yatak odası falan vardı işte. O alet her şeyi öğretti. Şu an yanımda değil. Ay, örümcek ağı kop, toplamış burayı. Neyse. İşte harem böyleydi. Şimdi de sarayın içine gideceğiz. Çekime izin veriyorlarsa çekeceğiz. İzin vermiyorlarsa çekip yine şu an yaptığım gibi anlatacağım. Bye.
Evde koyacak yer yok.
Arkadaşlar az önce şuradaki sarayı gezdik. Orada şimdi ne olduğunu anlatacağım.
Arkayı da göster.
Toplantı odaları, ondan sonra Kur'an okuma odaları.
Eren. Artık odası.
Şurada ağaç var bir tane. Kur'an okuma odası, bayramlaşma odası, hazine odası, müzik odası, bol bol toplantı odası vardı. Ondan sonra iki tane karşı karşıya dizilmiş bu ayı postu vardı. Bayağı bir şey vardı yani. Bayağı da büyük. Buradan gözükünce çok büyük gözükmüyor. Eminim çünkü tam gösteremiyorum.
Haremde ne vardı? Atatürk'ün odası vardı.
Atatürk'ün odası vardı. O az önce geç, gezdiğimiz yer neresiydi?
Harem.
İşte haremde de Atatürk'ün çalışma odası vardı ya da buradaydı. Onu tam hatırlamıyorum. Yani ikisinden birisindeydi. Sarayın üstteki boyamaları iyiydi.
İşte
Çalışmaları, işlemeleri iyiydi. Bir sürü ayna vardı.
tavsiye ediyorum.
Ondan sonra gelmenizi tavsiye ederim yani güzel bir yer. Ve şans. Bir da şans getirmesi için. Ve bay bay.